Uzun bir aradan sonra merhabalar. Hukuk ekspertizine hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu son zamanların gündem maddelerinden biri olan kiracı kiralayan ilişkisinin en önemli bağı olan kira sözleşmesi nasıl hazırlanır, bunun üzerinde duracağız. İzleyeceğiniz bu video ile gerçekten tam donanımlı bir şekilde kira sözleşmesi yapmayı öğreneceğinizden emin olabilirsiniz. Hatta ekranda gördüğünüz klasik bir kira kontratı örneğini videonun sonunda birlikte uygulama olarak dolduracağız. Kira sözleşmesini hazırlamadan önce bunu iki boyutta incelemek gerekiyor. Bunlar genel hususlar ve sözleşme hükümleri. Genel hususlar kanuni dayanak, uygulama alanı, şekil şartı, aleyhe düzenleme yasağı ve aile konutu olma özelliği gibi 5 ayrı alt başlıkta incelenebilir. Sözleşme hükümleri ise gayrimenkulün durumu, giderlere katılım durumu, sözleşmenin süresi, kira bedeli, depozit, alt kiralama ve en önemli hükümlerden biri olan ki uyuşmazlıkların kaynağının temeli sözleşmenin feshi konusu. Haydi başlayalım. Kanuni dayanak. Konut kira sözleşmelerinin kanuni dayanağını 6098 sayılı Türk Borçlar Kanunu'nun 339. ve devamı maddelerinde düzenleme alanı bulmuştur. Bununla ilgili Google'da 6098 sayılı kanunu arattığımızda karşımıza çıkan sayfadan ara tuşuna veya direkt olarak da gidebilirsiniz. İlgili maddeye girdiğinizde zaten karşınıza görüldüğü gibi çıkmaktadır. Gayrimenkul kirası ile ilgili aklınıza takılan her şeyi bulabileceğiniz gayet sade ve açıkça düzenlenmiş bir düzenlemedir. Peki bunun uygulama alanı nedir? Bu kanunun maddeleri sadece 6 ayın üzerinde süreli konut ve çatılı işyeri kiralamaları için geçerlidir. Yani 6 ayın altında kalan veya çatısız iş yeri hükmündeki yerler için geçerli değil. Bunlar için genel kiralama hükümlerine gidilebiliyor. Peki şekil şartı var mıdır? Hayır, yoktur. Noterdir veya herhangi bir kamu kurumudur vesaire bir şekil şartı var mıdır? Hayır, yoktur. Ancak yazılı yapılması ispat açısından çok ama çok önemlidir. Aleyhe düzenleme yasağı. Kiracıya kira kontratında kira bedeli ve yan giderler dışında başkaca bir ödeme yükümlülüğü getirilemez. Özellikle kira bedelinin zamanında ödenmemesi halinde ceza koşulu ödeneceğine veya sonraki kira bedellerinin muaccel olacağına ilişkin anlaşmalar geçersizdir. Örneğin gürültü yapıldığında şu kadar ceza öder veya işte kira şu zamanda yatmazsa şu kadar ceza ödenir veya bir sonraki kirada kiranın da vadesi gelmiş olur gibi kayıtlar bir hüküm doğurmamaktadır. Aile konutu meselesi biliyorsunuz. Aile konutu olma hükmüne kanunumuzda birçok maddede farklı sonuçlar bağlanmıştır. Kira da bunlardan biridir. Eşin açık rızası olmadıkça diğer eş sözleşmeyi feshedemez. Genel hususlarla ilgili bilgileri geçtikten sonra gelelim sözleşmedeki asıl ilgileneceğimiz, dikkatli bir şekilde öğrenmemiz gereken yere. Sözleşme hükümleri.
Öncelikle gayrimenkulün durumu önemlidir. Yani gayrimenkule ilişkin bilgiler burada bulunur kontratta. Halihazırdaki durumu, tadilat ve revizyon durumu, kullanıma başlama tarihi, gayrimenkul eşyalı mıdır, boş mudur? Bunun gibi bilgiler sözleşmede bulunmak durumundadır. Örneğin gayrimenkul halihazırda doluysa veya farklı bir tarihte girecekseniz bunların mutlaka sözleşmede bulunması gerekiyor. Veya gayrimenkulünüz eşyalıdır. Bunları demirbaş listesine yazmanız gerekiyor ki kira sözleşmesi sonunda hak kaybı veya herhangi bir karışıklığa mahal verecek bir durum yaşanmasın. Giderlere katılım durumu. Gayrimenkulün varlığından doğan sabit giderler var. Malum işte aidattır, vergidir, harçlardır vesaire. Bir de kullanımdan dolayı işte elektrik, su, aydınlatma, ısınma ve benzeri giderler. Ve bunlara katılım nasıl olacak? Bununla ilgili düzenlemenin de yer alması gerekiyor. Kural olarak kiracı bunları ödeme yükümlü olsa da herhangi bir sorumlulukta kiralayan da yine bunlardan sorumludur. Sözleşmenin süresi. Sözleşmenin süresi belirli veya belirsiz olarak belirlenebilir. Belirsiz olursa kiracı her zaman sözleşmeyi feshedebilirken malik 10 yıl beklemek durumundadır. Belirli süreli de ise bu durum biraz daha farklılık gösteriyor. Belirli süreli sözleşme kiracı için 1 yıl, malik için 1 artı 10 artı 1 yıl. Bu konuya sözleşmenin feshi konusunda değineceğiz. Kira bedeli. Sözleşmedeki en önemli husus sonuçta bir bedel karşılığında kiralama yapılıyor ve bu bedel mutlaka yazılmalı. 2018 yılında yürürlüğe giren Cumhurbaşkanlığı kararnamesi uyarınca dövizle sözleşme yapamıyoruz, gayrimenkul kiralama sözleşmesi. Bu nedenle TL olarak belirlenmelidir. Yenileme döneminde ise kira artışı miktarı 12 aylık tüketici fiyat endeksi ortalamasını geçemiyor. Ancak geçici bir düzenleme mevcut. Bir senedir uygulanıyor ve bir sene daha uzatıldı. 1 Temmuz 2024 yılına kadar TÜFE sınırı dikkate alınmayacak. Meclisin belirlediği %25 sınır esas alınacak. Yani ev sahipleri %25'ten fazla kiraya zam yapamayacaklar. Ancak 5 yılı doldurmuş sözleşmelerde kira uyarlama davasıyla bu sınıra bağlı kalmadan değerleme yapılarak emsal kiralara yakın bir bedel belirlemesi hakimden istenebiliyor. Örneğin siz 5 yıldır çok fazla zam yapmadınız ancak şimdi eliniz kolunuz bağlandı. Mahkemeye giderek hakimden kiranın uyarlanmasını talep edebiliyorsunuz. Bunun yanında yapılacak ödeme iş yerleri için herhangi bir miktar sınırı olmaksızın, konutlar için ise 500 lira üstünde ise kiralama bedeli banka havalesiyle gerçekleştirilmek zorundadır. Bunun aksine hareket edildiğinde vergi dairesinden idari para cezasına çarptırılabilirsiniz. Depozit, emlak jargonunda depozit denen, genel kullanımda depozito, teminat anlamına gelen bu hükümle ilgili ise kanunda bununla ilgili de açıkça bir madde var. Konut ve çatılı iş yeri kiralarında sözleşmeyle kiracıya güvence verme borcu getirilmişse bu güvence 3 aylık kira bedelini aşamaz şeklinde bir düzenlemesi mevcuttur. Depozitin verilmesi veya bunun kullanımı ile ilgili de bir sınırlama sözleşmede belirtilebilir. Bu nedenle işte depozitonun kullanımı ile ilgili şartlar da sözleşmede belirtilirse iyi olur örneğin. Taşınmazdaki hasarın zayi olan eşyanın karşılanması ile ilgili gibi belirtilebilir. Alt kiralama sözleşmesi, alt kiralama hükmü. Gayrimenkulle ilgili bir alt kiralama yapılma durumu söz konusu olacaksa sözleşmede belirtilmelidir. Yoksa malikin onayı alınmadan yapılan alt kiralama sözleşmeleri geçersiz hale gelecektir. Yani evi kiralıyorsunuz. Daha sonra bu evi bir odasını birine kiraya vermek istiyorsunuz. Veya bu evde oturmayacaksınız, komple kiraya vereceksiniz. Kesinlikle ev sahibinin onayını almış olmanız gerekiyor. Yoksa yaptığınız sözleşme geçersiz olacaktır. Sözleşmenin feshi.
Sözleşmenin feshi başlı başına ayrı bir videonun konusu olmakla beraber yüzeysel olarak değineceğim. Bunun iki türlü yolu vardır. Birincisi bildirim yolu, diğeri de dava yoludur. Bildirim yolunda kiracı normal sürenin bitiminden 15 gün önce yapacağı bildirimle, mal sahibi de uzama yılı bahsetmiştim 1 artı 10 artı 1 yıllık dönem sonunda bu dönemin bitiminden 3 ay önce yapacağı bir bildirim yoluyla sözleşmeyi feshedebilir. Herhangi bir neden göstermeksizin. Peki bu bildirimin bir şekil şartı var mı? Evet, kanunda açıkça yazıyor. Bildirim yazılı olmak zorunda diyor. Yani bir iadeli taahhütlü mektup veya işte bir noter kanalı veya yazılı olarak teslim edilebilecek bir belgeyle bu bildirim yapılabilir. Sözleşmenin feshinde diğer usul ise dava yoluyla meydana gelen fesihtir. Bununla da ilgili de kanunda bunlar sayılmış. Kiraya verenden ve kiracıdan kaynaklı olmak üzere iki ayrı grup halinde bahsedilmiş. Sözleşmenin feshiyle ilgili ayrı bir videomuz mevcut olup ilgili videoya kısa süre içerisinde ulaşmanız mümkün olacaktır. Şimdi gelin hep birlikte videonun başında da bahsettiğim gibi normal herhangi bir kırtasiyeden temin edebileceğiniz örnek bir kira kontratı üzerinden bir uygulama yapalım. Şimdi kontratımızı açtığımızda eğitim videomuzda bahsettiğimiz genel hususlar ve sözleşme hükümleri kapsamında belirtilen yerleri birlikte dolduracağız. Ben hazırlık olsun diye normal işlediğimiz konulardaki madde numaralarını başlarına ekledim. Şimdi üzerinden geçeceğiz. Sözleşme hükümlerinde gayrimenkul durumundan söz etmiştik birinci maddede. Bunlar tapu ili ilçesi, örnek üzerinden gidelim. Örneğin İstanbul, Beşiktaş olsun. Mahallesi sitesi Atatürk Mahallesi diyelim. Cadde, sokak, Cumhuriyet Caddesi, Demokrasi Sokak. Bina ve iç kapı no, bina no 19, dairede 38 olsun diyelim. Kiralananın cinsi normal durumu neyse müstakil evdir, apartman dairesidir vesaire. Burada kiralayan ve kiracıya ilişkin bilgiler var. Bunlar normal kiralayan, yani mal sahibi, malik, Malik Bey diyelim. Kimlik numarası yazalım. Kiralayanın adresi de kabaca. Burada da kiracı, bu da Garip Bey olsun. TCNO bölümüne yine burada da belirtiyoruz. Kiracının adresi de açık adres olarak belirtiyoruz. Sözleşme başlangıç tarihi, sözleşme ne zamandan itibaren başlayacaksa onu buraya yazıyoruz. Direkt imza edildiği tarih olmasına gerek yok. Örneğin biz sözleşme başlangıç tarihini 01 Eylül 2023'ten başlamak üzere bugün imzalayabiliriz. Sözleşme süresi. Sözleşme süresi burada genelde kontratlarda yıllık olarak belirleniyor. Siz burada istediğiniz süreyi belirtebilirsiniz. Bununla ilgili bir sınırlama mevcut değil. Örneğin 3 yıl yazarsınız, 5 yıl yazarsınız. Uzama yılları bu 5 yıldan sonra başlayacağı için sizin kiracı olarak o meskende bulunmanızı o kadar daha güçlendirecektir. Örneğin biz buraya 1 yıl diyelim matbu olarak. 1 yıllık kira bedeli 120.000 Türk Lirası. Yazıyla da mutlaka yazalım. Bir aylık kira bedeli ise 10.000 lira olarak belirtelim. Kira bedelinin ödeme şekli banka havalesi. Buraya IBAN numarası yazılabilir. Kiralananın kullanım şekli, burayı mesken amaçlı tutuyoruz. Yani işletmek amaçlı değil veya Ticaretini yapmak amaçlı buraya mesken olarak veya oturum olarak yazılabilir. Kiralanan durumu örneğin eşyalıdır, değildir. Bunlar belirtilebilir. Örneğin eşyalı olsun bizim örneğimizde. Kiralananla birlikte teslim edilen demirbaşlar hanesini açık net bir şekilde ifade ediyoruz ki daha sonra bunlarla ilgili bir karmaşa, uyuşmazlık çıkmasın. Örneğin örnekte işte buzdolabı, çamaşır makinesi, halı vesaire bunları markalarıyla beraber belirttik. Evet, hemen ikinci sayfada genel koşullar bölümü var. Burada kiracının özenle kullanma borcundan normal genel iyi niyet kuralı. Burada genel koşullara baktığımızda ise genel olarak burada klasik temennilerin uyulması gereken kuralların belirtildiği alan var. Burada uyulması gereken bunlarla ilgili bölümler var. Bunlar matbu evraklar olduğu için maddelerinin tamamının doğru olması gibi bir durum söz konusu değil. Örneğin 16. madde kiralanana teslim etmek zorunda değildir. Sökülüp götürülebiliyorsa götürülebilir. Bir değer katıyorsa bu da ayrı bir anlaşmanın konusu olarak tekrar tartışılabilir gibi. Özel koşullar bölümünde ise yine videomuzun ilk bölümünde bahsettiğimiz birinci maddeye baktığımızda kiralanan alt kiraya verilemez, ortak alınamaz, devir ve temlik edilemez. Alt kiralama anlaşmasını ifade etmektedir bu. Yani bu yasaklanmıştır. Kiralanan mesken dışında herhangi bir amaçla kullanılamaz. Gayrimenkulün durumuyla alakalı bir durum. Kiralanan da kiracı ve ailesinin dışında kimse sürekli kalamaz. Diğer genel bir hüküm olarak konulmuş. Bu arada bu kural uygulanabilir değil. Sözleşmeyle yazılsa bile bunun bir hükmü yok bilginize. Kiracı yönetim planı ve benzeri kurallara uymakla yükümlü. Kiracının bu kurallara uyması fesih ve tahliye nedenidir diyor. Bu sözleşmeyle bu şekilde belirlenemez. Bunun için öncelikle tahliye ve fesihten önce ihtarname ile kiracının bilgilendirilip konuyu düzeltmesi için kendisine süre verilmesi gerekmektedir. Bu nedenle bu maddenin de uygulama olanağı bulunmamaktadır. Beşinci maddedeki düzenleme dördüncü konu başlığı olan kira bedeliyle ilgili normal nereye yatacağı belirtilmekte. Altıncı maddede ise videomuzda işlediğimiz üzere aleyhe düzenleme yasağına aykırı bir hüküm var burada. Malum bahsetmiştik. Aleyhe düzenleme yasağı kapsamında kiracıya kira bedeli ve yan giderler dışında başka ödeme yükümlülüğü getirilemez demiştik ve muacceliyet kaydı konulamaz demiştik. Burada gördüğünüz üzere muacceliyet kaydı konulmuş. Bu da her ne kadar sözleşmeye yazılsa da geçerliliği yoktur. 7. madde giderlere katılım durumuyla alakalı bahsedilmiş. Burada karara bağlanmış. 8. madde gayrimenkulün durumuyla ilgili yine bir düzenleme yer almış. 9. maddede genel bir düzenleme var. Bu gayrimenkulün yine durumuyla alakalı. 9. maddede burada da genel bir düzenleme ile kiracının özen yükümlülüğü konusunda bir düzenleme yapılmış. 10. maddede giderlere katılım durumuyla alakalı yine bir düzenleme yapılmış. 11. madde kiracı en geç bir hafta içinde aile beyannamesini mahalle muhtarına verecektir gibi artık pratikte bir uygulaması olmayan bir hüküm gereksiz. 12. madde kira süresi burada belirtiliyor 1 yıldır. Ancak kira dönemi sonundan en az 15 gün evvel taraflar sözleşmeyi yenilemeyeceğini bildirmedikçe kira sözleşmesi otomatik olarak bir yıl daha uzar. Üçüncü konu başlığında işlediğimiz sözleşmenin süresiyle ilgili bir düzenleme.
Bu da yine hatalı. Çünkü 15 günlük bu hak sadece kiracıya tanınmıştır. Kira sözleşmesinin otomatik uzaması durumunda kira bedeli TÜİK tarafından açıklanan ve bir önceki yılın aynı ayına göre hesaplanan tüfe tüfe oranının ortalaması kadar artırılacaktır diyor. Burada sadece tüfenin olması gerekiyor kanuni olarak. Kaldı ki bir yıl boyunca şu an için %25'lik bir sınır olduğundan da söz etmiştik. Kiracı kiralayana iki kira bedeli depozito ödeyeceği ilgili yine 5. konu başlığında işlediğimiz güvence bedeli. Burada da gördüğünüz üzere burada kiracının teminatı kiraya mahsup edemeyeceği ve nasıl hangi durumlarda kullanılacağı ile ilgili düzenleme yer almıştır. 15. maddede kiracı sözleşmenin feshiyle ilgili yine bir düzenleme. Kiracı ilk bir yıllık dönemi hariç olmak kaydıyla otomatik uzayan kira dönemi içinde 2 ay önceden kiralayana yazılı olarak bildirmek şartıyla kira sözleşmesini feshetme ve kiralananı tahliye etme hakkına sahiptir olarak bir burada hüküm yer almakta. Bu hüküm esasında kanunda yer alan 15 gün önceden bildirim usulüne aykırılık teşkil ediyor gibi gözükse de aslında lehe olan bir yanı da var. Burada 2 ay önceden yazılı bildirimle örneğin diyelim ki uzama yılının ortasında çıkıyorsunuz. Kira uzama yılının tamamlanmasını bekleme gibi bir şart yok. Sadece 2 ay önceden bildirip çıkabileceğinize ilişkin düzenleme yapılmış. Ancak diyelim ki uzama yılınızın sonuna geldiniz ve 15 gün kaldı. Siz bu hükme göre bildirimi kaçırmış gibi görünüyor olsanız da esasında kanun size o 15 günlük hakkı tanıdığı için o 15 günlük hak geçerli. Yani burada lehe olan kurallar kiracı lehine uygulanır. Ancak aleyhe olan husus gerçekleştiğinde kanun hükmü nazara alınır. Bu nedenle bu madde hem kanuna aykırı hem değil, durumun esasına göre değerlendirme yapmak gerekiyor. 16. maddede yine diğer özel bir düzenleme var. Bu da kefaletle ilgili. Bu istenir istenmez mal sahibinin talebine göre değişir. 17. maddede de uyuşmazlıklardan dolayı yetkili mahkeme merci şart değil ancak yazılıyor. En son bu sözleşme doldurulduktan sonra kiracı ve kiralayan tarafından bütün sayfaları tek tek imza edilir. Varsa aynı işlemi kefil de gerçekleştirir. Evet, görüldüğü üzere kira kontratı bahsettiğimiz kriterlere dikkat etmek kaydıyla çok rahat bir şekilde doldurulabilmektedir. Umarım konu yeterince açık net bir şekilde anlaşılmıştır. Aklınıza takılan soruları lütfen aşağıda yorumlar bölümünde belirtmekten çekinmeyiniz. Elimden geldiğince her türlü soruyu bir şekilde cevaplamaya çalışıyorum. Evet, genel olarak kira sözleşmesinin nasıl hazırlanacağı ile ilgili hem geniş kapsamda hem de bir o kadar da hap bilgi şeklinde özet bilgiler vermeye çalıştık. Sabırla izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz de videolarımızın devamı için beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Hoşçakalınız.